Sevgili dostum, hayatın iniş çıkışları arasında yol alırken her birimizin kendine sorduğu önemli sorular vardır. Bu yolda ilerlerken neyi amaçlıyorum? Hedeflerime nasıl ulaşabilirim? İşte bu sorulara cevap bulmak seni başarıya götürecek önemli adımlardan biridir. Çünkü ne kadar belirgin ve tutkulu hedeflere sahip olursan, o hedeflere ulaşma yolunda o kadar kararlı ve azimli olabilirsin. Bugün sana bir yolculuğa çıkmayı teklif ediyorum. Bu yolculuk kendini keşfetme ve potansiyelini gerçekleştirme yolculuğudur. Senin içindeki gücü ve kararlılığı ortaya çıkarmak için bu yolculukta yanındayım. Haydi başlayalım. Hedeflerine ulaşmak için ilk adım onları net bir şekilde belirlemektir. Gerçekten neyi başarmak istiyorsun? Bu hedefler senin için ne ifade ediyor? Onları yaz, görselleştir ve her gün gözünün önünde tut. Bu sana motivasyon sağlayacak ve her gün o hedeflere bir adım daha yaklaşmanı hatırlatacaktır. Her büyük başarı küçük adımların toplamıdır. Bugünden itibaren her gün küçük de olsa bir adım at. Unutma ki her adım seni hedeflerine bir adım daha yaklaştırır. Sabır ve azimle büyük hedeflerine ulaşabileceksin. Karşına çıkan zorluklar seni yıldırmasın. Aksine seni daha da güçlendirsin. Kendine inancını hiçbir zaman kaybetme. Kendine olan güvenin seni ayakta tutacak en önemli unsurdur. Her sabah uyandığında aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben bugünü en iyi şekilde değerlendireceğim. Hedeflerime ulaşmak için elimden geleni yapacağım. Bu içsel motivasyon seni başarıya götürecek yolda en büyük rehberin olacak. Yolculuğunda bazen engellerle karşılaşacaksın. Bu engeller seni durdurmak için değil, seni sınamak ve daha da güçlendirmek için var. Her engel seni bir adım daha ileriye taşımak için bir fırsattır. Onlardan korkma, aksine onlarla yüzleş ve her seferinde daha güçlü bir şekilde geri dön. Başarısızlıklar, başarıya giden yoldaki mihenk taşlarıdır. Onları birer öğrenme fırsatı olarak gör ve her seferinde daha da geliş. Başarısızlıklardan aldığın dersler seni başarıya taşıyacak en değerli tecrübelerdir. Her düşüşte yeniden kalk ve daha da güçlü bir şekilde ilerle. Büyük işler her zaman tek başına başarılmaz. Çevrendeki insanlara güven ve onlarla işbirliği yap. Takım çalışması başarıya giden yolda kilit bir rol oynar. Birlikte çalışarak daha büyük hedeflere ulaşabilir ve daha büyük başarılar elde edebilirsin. Çevrendeki insanlara destek ol ve onların da sana olan desteğini hisset.
Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Geçmişteki hataların ve başarısızlıkların seni tanımlamaz. Onlar sadece birer basamaktır ve seni bugün olduğun yere getiren tecrübelerdir. Her gün yeni bir fırsat, yeni bir umut getirir. Bu fırsatları değerlendir ve her günün tadını çıkar. Kendine olan inancını hiçbir zaman kaybetme. Senin içinde dünyayı değiştirebilecek bir güç var. Bu gücü keşfet, kullan ve başarının tadını çıkar. Hedeflerine ulaşmak için gereken her şeye sahipsin. Unutma ki senin başarı hikayen yazılmayı bekliyor ve o hikayenin kahramanı sensin. Şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Hedeflerine ulaştığını hayal et. Bu hayal sana güç ve motivasyon versin. Her adımında bu hayali gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştığını bil. Sen bir savaşçısın ve bu savaşı kazanacaksın. Yolun açık olsun dostum. Unutma, senin içinde dünyayı değiştirebilecek bir güç var. Bu gücü keşfet, kullan ve başarının tadını çıkar. Hedeflerine ulaşmak için gereken her şeye sahipsin. Senin başarı hikayen yazılmayı bekliyor ve o hikayenin kahramanı sensin.